It's too late. You're in the dark side. Don't make a move
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Saçlar iyice kabarmış. Ee, hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Bu videoda e, pazar günü maçlarından bahsedeceğim. Güzel maçlar var. Fenerbahçe maçı var, Galatasaray maçı var. Efendime söyleyeyim. E, yedi tane maç seçtim. Biliyorsunuz Almanyalar falan yok, Hollandalar yok. Bizim böyle daha çok gol beklediğimiz e, ligler. E, geriye bir Süper Lig'de İtalya kaldı diyebiliriz neredeyse. O yüzden böyle misilleri azaltmakta fayda var ki Cuma günü bize bunu net bir şekilde gösterdi. Beşiktaş maçı özellikle. Beşiktaş üç tane yedi, yani iki tane atacaktı benim için. Atamadı. Tottenham bir sıfır kazandı. Yani kupa maçları var. Onlar biraz tabii ki tehlikeli maçlar. E, yedekler oluyor. İşte e, büyük takımlara karşı bilenmiş küçük takımlar oluyor falan. O yüzden e, kupalara falan da dikkat etmek lazım. <clears throat> E, efendim ücretsiz Telegram grubundan bizi muhakkak takip, takip edin arkadaşlar. Çünkü ücretsiz Telegram grubunda N B A kuponları veriyorum. Dün mesela yurt dışı N B A kuponumuz geldi. Yurt içi maalesef gelmedi. Çünkü yurt içinde gerçekten handikaplı falan tutturmak biraz daha zor. E, işin zor kısmı orası biraz daha. Ama yurt dışı tercihlerde biraz daha kolay oluyor. Yurt dışından takip edenler için daha mantıklı oluyor. Onu da ben normalde sponsor pakette paylaşıyorum. Biliyorsunuz iki tane ücretli Telegram grubumuz var. İsterseniz oradan da bizi takip edebilirsiniz. Ee, katılla ilgili bilgi almak için de efendim bana yazabilirsiniz. Efendime söyleyeyim iddaa muhabbetleri et gmail nokta com'dan yazabilirsiniz bilgi almak için. Katıl gruplarımıza da bekleriz. Ya da mesela çok kazandınız mesela bir videodan işte destek olmak istiyorsunuz. Destek için de ayrıca sekmelerimiz var. Ee, burada gelen arkadaşlarımız da var. Onlar da hemen abi Milan, Milan ne olur sence demiş. Birazdan geleceğim efendim. Ee, David Kuarov gelmiş. İyi akşamlar, nasılsınız demiş. Teşekkür ederim efendim. Yayın mı yoksa bant mı demiş. Yayın efendim. Yayın, canlı yayın. Şu an canlı canlı yayınlıyoruz efendim. Evet, gelelim e, cumartesi maçlarına. E, Süper Lig'le başlayalım öncelikle. Süper Lig'de öncelikle İstanbulspor Fenerbahçe maçını alacağım. Fenerbahçe'nin eksikleri var biliyorsunuz. Becao, Djiku, Fred, İrfan Can, Mert Hakan, Osayi. Yani ilk on birin altı önemli parçası eksik ama karşısında ligin e, baktığımızda en zayıf takımlarından bir tanesi olan İstanbulspor var. E, İstanbulspor'a karşı Fenerbahçe'nin tabii ki e, daha... Ay, bunu yazmamış mıyım ben? Oo, skandal. Hemen yazayım şöyle. Şöyle. Ee, İstanbulspor Fenerbahçe. Evet, yani çok zayıf takımlarından bir tanesi var. O yüzden Fenerbahçe'nin burada e, rahat kazanacağını düşünüyorum açıkçası ben. Ama tabii ki e, defansif olarak bu eksiklerin e, fark, fark edebileceğini, İstanbulspor'un da kendi evinde şu ana kadar dokuz maçta dokuz gol attığını söyleyelim. İstanbulspor'un da e, pozitif bir oyunu var. Bence İstanbulspor'da Fenerbahçe'nin bu eksiklerinden faydalanıp bir tane gol atabilir diye düşünüyorum. E, aslına bakarsanız hani kendi başına bile iki buçuk üste götürebilir Fenerbahçe bu maçı. Düz Fenerbahçe kazanır. Fenerbahçe kazanır bir buçuk üst. Bunları yurt dışından değerlendirenler e, alabilirler. Maç sonucu iki ve iki buçuk üstü bir kırk bir oran arkadaşlar. Bu da bence maçın ideal tahmini olur. Bence maçta üç tane gol izleriz Fenerbahçe maçında diye düşünüyorum. E, çünkü en az iki tane Fenerbahçe'den bekliyorum. Bir tane de dediğim gibi e, şey atabilir. Bu arada Chelsea iki attı. <clears throat> İlk yarıdan atmadılar maalesef. İlk yarı e, gol atar vermiştim. Atamadılar. Böyle bir şey olamaz yani. Neyse. E, İstanbulspor Fenerbahçe maçında e, maç sonucu iki ve karşılıklı gol var. bir doksan iki oran. Hazır bu kadar eksik yakalamışken Fenerbahçe'yi e, bir tane gol atabilir belki İstanbulspor diye düşünüyorum. Riskli tercihim de maç sonucu iki ve karşılıklı gol var olacak. bir doksan iki oran arkadaşlar. Dediğim gibi maç sonucu iki ve iki buçuk üstü bir kırk bir. E, bu şekilde değerlendirilebilir. Fenerbahçe iki gol atar ve kazanır. İsteyen bu şekilde de alabilir. E, tabii oran gözetmeksizin. Biraz böyle oran gözetmeksizin bakmak lazım. E, çünkü kazandırabilecek oranları özellikle küçük açıyorlar, düşük açıyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Her arttırdığınız bir gol e, bir, bir tık daha yukarıdan alayım diye düşünceniz e, maçın genel olarak yani kuponu yatıran bir oranı koymuş oluyorsunuz genel olarak. Ama şöyle baktığımızda deplasmanda e, sekiz maçta on sekiz gol atmış, sadece dört gol yemiş bir Fenerbahçe var. Ama dediğim gibi bu maçta biraz e, zorlanabilir Fenerbahçe. Çünkü defansif olarak gerçekten Fred zaten çok önemli. Her zaman söylüyoruz. Mert Hakan, hani onun yedeği o da yok. Osayi yok. Becao, Djiku, yani çok önemli eksikleri var. O yüzden de e, bir gol yiyebilir diye düşünüyorum açıkçası. E, diyelim ve devam edelim. Fenerbahçe maçından çıkalım. Gelelim Galatasaray Konyaspor mücadelesine. Galatasaray'da da ciddi eksikler var arkadaşlar. Icardi yok. E, Sergio Oliveira, Sacha Boey, Toreira, Ziyech, Bakambu, yani gol atacak e, oyuncular kim? Biliyoruz işte. E, Zaha muhtemelen forvet oynayacak. Arkasında Mertens, e, Kerem, Kerem Aktürkoğlu, e, T T oynayacak. E, Konya aslına bakarsanız iyi bir takım ki, ki genelde e, böyle büyük maçlarda da hep ters yapabilen, yani gol atabilen takımlardan bir tanesi. Galatasaray'da kendi evinde oynadığı maçların çoğunda zaten karşılıklı gol var oluyor. Şöyle bakın mesela sekizde sekiz yapmış kendi evinde Galatasaray ama bu sekiz maçın beşinde gol yemiş arkadaşlar. Karşılıklı gol var olmuş. Ee, altı maçı iki buçuk üstü olmuş. Ama tabii burada e, Icardi'nin eksik olması, Torreira'nın eksik olması e, biraz daha Galatasaray'ı zorlayacaktır. Tabii orayı biraz daha şeyle e, Kerem Demirbay'la işte kapatacaktır büyük ihtimalle onun yerine. Ama e, defansif olarak sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Bu maçta da açıkçası iki bir gibi, üç bir gibi bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Maç sonucu bir ve iki buçuk üst. Burada da bir elli sekiz bakın. E, kendi evinde muhakkak gol atıyor. Bence Konyaspor da gol atabilir. E, tehlikeli bir takım çünkü. E, o yüzden burada da mesela maç sonucu bir ve karşılıklı gol var. iki on beş orandan denenebilir. Bu ikisini birleştireceğim aslında. Fenerbahçe kazanır ve karşılıklı gol var. Galatasaray kazanır ve karşılıklı gol var. iki on beş, bir doksan iki riskli bir kupon yapacağım. İsteyen düz kazanır ve bir buçuk üst, düz kazanır ve iki buçuk üst, iki gol atar falan o şekilde de alabilir tabii ki. Bu maçta aynı zamanda Galatasaray maçında kornerde çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Galatasaray biliyorsunuz çok korner kullanan bir takım. Ee, bu maçta da bence korner kullanacaktır. sekiz buçuk üstü korner. Kendi evinde altı nokta altı ortalaması var. Konyaspor'un deplasmanda dört nokta altı ortalaması var. İki takım da korner kullanıyor. Burada da sekiz buçuk üstü korner. İlk yarı dört buçuk üstü korner. Galatasaray'ın biraz daha gol atmakta sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum açıkçası. Yani ilk yarıdan Konyaspor biraz daha böyle kompakt, kapalı oynayan bir takım biliyorsunuz. Yıllardır zaten aynı teknikle, taktikle oynuyorlar. O yüzden ilk yarıdan da dört buçuk üstü korner denenebilir diye düşünüyorum. Ama temel olarak Galatasaray kazanır, Fenerbahçe kazanır. Maçlarda iki buçuk üste gider diye düşünüyorum. Evet, gelelim Süper Lig'de tam bir İç Anadolu derbisi olan Kayserispor Sivasspor mücadelesine. Sivasspor'da Servet Çetin'le yollar ayrıldı biliyorsunuz. Onun yerine Bülent Uygun geldi ve ilk maçına çıkacak. Böyle maçlarda biliyorsunuz yeni teknik direktör gelen takımlar biraz daha büyük gazla oynuyorlar ki Sivasspor bence kötü bir takım değil. Servet Hoca da bence iyi oynatıyordu. Yani potansiyelini bilmek lazım takımın. Yani, yani üç dört maç kaybedebilirsin ama son mesela fikstüre bak. Fikstürü de zorluydu bence e, Sivasspor'un. E, ben Servet Hoca'ya biraz daha fırsat verilebilir diye, diye düşünüyorum ama e, Bülent Uygun da bence Sivasspor'un başına yakışacak hocalardan biri ki geçmişte e, büyük başarılara imza atmış bir hocadır Sivasspor'la biliyorsunuz. Şampiyonluk yolunda e, bayağı e, uğraşmış, o, o, o oralara kadar taşımış bir hocadır Sivasspor'u. Tabii ki o zamanki kadroyla şimdiki kadro biraz farklı ama yine de Sivasspor'un ben Kayserispor maçında Kayserispor'u zorlayabileceğini düşünüyorum. Kayserispor kendi evinde ligin en iyi takımlarından bir tanesi. altı altı galibiyet, dört beraberlik, iki mağlubiyetle oynuyorlar. Ligde dördüncü sıradalar. Herkese gol atabilecek potansiyele sahipler. Bakın kendi evlerinde on altı gol atmışlar, yedi gol yemişler. Ama Sivasspor'da deplasmanda on iki gol atmış, on yedi gol yemiş. Ama bu istatistiklerin bence artık bir önemi kalmadı. Çünkü Sivasspor'da yeni bir hoca ve yeni bir e, taktik anlayış olacak. O yüzden e, bu maçın tam bir derbiye yakışır şekilde iki üç golde biteceğini, bir bir biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, o yüzden Sivasspor yenilmez mesela sıfır iki çifte şans bir elli üç oran. Maçın sıfır biteceğini düşündüğüm için üç yirmi yedi beraberliğinin oranı arkadaşlar. Risklisi bu olabilir. İki tarafta gol atar ve maç iki üç golde biter diye düşünüyorum. bir bir <laughs> bekliyorum çünkü. iki üç golde denenebilir, neden olmasın. Ee, biraz daha böyle kapalı bir maç olacak. Sivasspor da bence defansif olarak biraz daha defans ağırlıklı oynayacak. Arkaya toplar atıp e, gol atmaya çalışacak diye düşünüyorum. Kayserispor da zaten ilk yarılarda biraz daha kapalı oynayıp iki, ikinci yarılarda daha çok gol atan bir takım. İlk yarılarında bakın beş gol atmış, dört gol yemiş ama ikinci yarıda on bir gol atmış, üç gol yemiş. İkinci yarıları biraz daha force ederek maçı kazanan bir takım ki bunu zaten Fenerbahçe maçından hatırlayacaksınız. O yüzden bence maçın ikinci yarısında daha çok gol olur da bu sebepten dolayı denenebilir arkadaşlar. İlk yarı sıfır sıfır, ikinci yarı bir bir falan gibi bir şey bekliyorum ben. O da e, riskli olarak kenarda dursun. Bu arada Kayserispor'un da eksiklerinin olduğunu söyleyelim. Lionel Carole zaten bir süredir sakat. E, Carlos Mane sakat mesela. Şey sakat diyorum, şey milli takımda. Kemen milli takımda. Hüseyin'i yok. E, baktığımızda bunlar takımın önemli parçaları ki Kayserispor'un e, transfer yapmakta sıkıntı çektiğini biliyoruz birkaç yıldır. E, bu oyuncular da düzenli olarak oynayan oyunculardı. İlk on birden dört tane e, önemli eksiğinin olması da Kayserispor açısından bir handikap. O yüzden sıfır iki çifte şans da bu maçta denenir. bir elli üçte güzel oranı var arkadaşlar. Evet, devam edelim. <clears throat> Gelelim İtalya'ya. İtalya'da Empoli ile Milan'ın mücadelesi var. Empoli son dört beş maçtır maç kazanamıyor ve sıkıntıları var. Gerçekten. E, ligde artık on üç puanla on sekizinci sıraya kadar gerilediler. E, bu maç onlar açısından o düşme potasından bir adım uzaklaşma maçı olabilir. E, Milan'da otuz altı puanla üçüncü sırada, e, şey Inter kırk sekiz puan yapmış durumda. O yüzden Milan'ın artık böyle yukarılara doğru devam etmesi lazım. O yüzden bu maçı kaybetmemeleri lazım. Yani yarıştan kopmamak için bu maçı kazanmak zorundalar. Bundan sonraki bütün maçları final şeklinde geçecek çünkü. O yüzden ben bu maçta Milan'ın şey yaşayacağını düşünmüyorum.
Zorluk yaşayacağını düşünmüyorum. Empoli'yi yenerler diye düşünüyorum. Maç sonucu iki bir kırk dokuz. Ama şöyle bir istatistik var bakın arkadaşlar. İlk yarılarda Milan deplasmanda on bir gol atmış, beş gol yemiş. Ee, içeride Empoli üç gol atmış, altı gol yemiş. İki, ilk yarılarda. Ben ilk yarıdan bir e, Milan golü e, deneyeceğim arkadaşlar. bir elli üç oranı var. Yani kazanırından daha yüksek oranı var, öyle söyleyeyim. Ee, ilk yarı deplasman sıfır buçuk üstü bir elli üç oran. Milan iki gol atar da aynı oran bakın. Ee, Milan iki gol atar da deplasman bir buçuk üstü de bir elli üç oran. Genelde bu tarz birbirine yakın oranlar yakaladığımızda ben e, gerçekleştiğini görüyorum çoğunlukla. E, bunların da ikisinin de gerçekleşme ihtimali yüksek. Yani Milan iki gol atar bir elli üç. E, maç sonucu iki bir kırk dokuz. Yani niye maç sonucu iki alayım? iki gol atar ya da ilk yarıdan bir gol atar e, deneyebilirim Milan'a diye düşünüyorum arkadaşlar. Deplasmanda bu arada gol yediğini söyleyelim. Yani Empoli de gol atabilir. Deplasmanda oynadığı maçlarda bakın dokuz maçının yedisi karşılıklı gol var olmuş Milan'ın. O yüzden hani tarafına bulaşmaktansa Empoli'nin de çünkü kazanmak için uğraşacağını düşünüyorum ki deplasmanda bu sene dört galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyetle oynuyor. Oynadığı maçların yarısından çoğunda puan kaybetmiş bir Milan var. O yüzden taraf almak yerine ilk yarı bir Milan golü, karşılıklı gol var olabilir. Mesela bence Empoli de gol atabilir diye düşünüyorum. O yüzden deplasman ilk yarı gol atar ya da deplasman bir buçuk üstü şeklinde değerlendirmek daha mantıklı bu maçı arkadaşlar. <clears throat> Evet, maç sonucu iki yerine. Evet, devam edelim. Empoli Milan'dan çıktık. Geldik Torino Napoli mücadelesine. Burada Napoli geçen seneki e, potansiyelinin çok altında bir Napoli arkadaşlar. Ki bir de şimdi Osimhen'le Anguissa yok. Zaten Osimhen olmadığı zaman gol atmakta çok sıkıntı çekiyorlar. Deplasmanda aslında e, fena görüntü çizmiyorlar bu sene. beş galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyetle oynuyorlar. Ama kendi evinde e, şu ana kadar bir mağlubiyeti olan bir Torino var. dört galibiyet, dört beraberlik ve bir mağlubiyetle oynuyorlar. Duvan Zapata var biliyorsunuz, eski Atalantalı. E, iyi performans gösteriyor. E, şu an Napoli'de e, Elif Elmas da gitti biliyorsunuz. Osimhen yok. E, Anguissa yok ki bu iki oyuncu bence çok önemli oyuncular. Biri orta sahada, birisi zaten e, ligin golcüsü. E, ki olmaması bence çok büyük eksiklik. Bir tek e, Kvaratskhelia e, kalıyor geriye gol atabilecek. Onu da Torino bir şekilde durdurur diye düşünüyorum. Bu maçta da bakın bir sıfır çifte şansı bir otuz birden açmışlar. Bence Torino yenilmez arkadaşlar bu maçta. Hatta kazanırın oranı iki elli bir. Ee, burada mesela bir Torino galibiyeti iki elli bir orandan denenebilir. Kendi evinde bence Torino kolay kolay yenilmez arkadaşlar. dokuz gol atmış şimdiye kadar, altı gol yemiş evinde. Deplasmanda on altı gol atmış, sekiz gol yemiş Napoli. Yani yine iki üç gol de biter. Bir Torino maçı her zaman iki üç gol bitiyor arkadaşlar. iki üç golü mantıklı. iki sıfır, iki bir, bir sıfır falan hani Böyle skorlar denenebilir. Skor sevenler için söylüyorum. Ama ben Torino'nun kazanacağını ya da yenilmeyeceğini düşünüyorum bu maçta. bir sıfır çifte şans bir otuz bir. Maç sonucu bir de iki elli bir orandan bir tık daha risklisi tabii ama yine de Torino'ya güvenilebilir diye düşünüyorum. Gelelim Salernitana Juventus mücadelesine. Hafta arasında kupada karşılaştılar. Ee, Juventus biraz daha böyle şey olmasına rağmen, e, yedek ağırlıklı olmasına rağmen altı bir kazandı arkadaşlar maçı. Salernitana da aslında kötü oynamadı. E, pozisyonlar buldular. E, bir sürü korner kullandılar, bir sürü pozisyon yakaladılar ama sadece bir gol atabildiler Juventus'a. E, ben yine Juventus'un iki gol atarak bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Belki Salernitana da karşılık verebilir. Kendi evinde iyi bir oyunu var. Yani fena değil, pozitif bir futbol oynuyorlar. Yine sekiz buçuk üstü korner çıkar maçta diye düşünüyorum. Ama maç sonucu iki ve bir buçuk üstü bir kırk dokuz orandan bence Inter kazanmışken Juventus da e, bu maçı kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonucu iki ve bir buçuk üstü bir kırk dokuz oran. E, kupadaki gibi öyle çok gollü bir maç olmayabilir. Çünkü Juventus'un bu sene neredeyse üç gol attığı maç sayısı e, bir elin parmağını geçmez. E, o da hafta arasında onu kullandılar altı bir. Yani dört buçuk altı ve iki de belki denenebilir. Ama e, Salernitana biraz daha e, Juventus'a diş geçiremediğini görmüştür hafta arasında. O yüzden daha az gollü geçebilir maç ama Ju-, Juventus bu maçı kazanır. İsteyen de bu şekilde düz alabilir diye düşünüyorum. Gelelim Roma Atalanta mücadelesine. Roma'da da Lukaku ile Dybala e, takımı sırtlıyorlar. İşte Leo Paredes falan var. E, Roma'nın ben kendi evinde e, rahat rahat e, kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Son on bir maçtır kendi evinde kaybetmedi ki bu sene gollü maçlar oynayan bir Roma görüyoruz. Atalanta da aynı şekilde. Atalanta da bu sene oynadığı böyle büyük maçların hepsinde gol atıp yedi. Ee, onlar da gol atabiliyorlar. İki tarafın da e, defansif olarak sıkıntıları var. Maçın o yüzden karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum ben. Hatta karşılıklı gol var ve üst olacağını düşünüyorum. Çünkü Roma kazanır diye düşünüyorum bu maçı arkadaşlar. Karşılıklı gol varı bir altmış altı. Ee, karşılıklı gol var ve üst iki on oran. sekiz buçuk üstü korner bence denenebilir. Ee, ama böyle bu tarz maçlarda genel olarak birbirlerine korner kullandırmayan iki taraf, hani karşı takıma korner kullandırmayan iki hoca var. O yüzden sekiz buçuk üstü korner e, kenarda dursun, hani ideal tahminlere girmeyebilir ama burada açıkçası karşılıklı gol olacağını düşünüyorum. bir altmış altı oranı var. Maç sonucu bir, iki sıfır beş bakın. Ama bunu alacağıma madem maç sonucu bir bekliyorum, o ne demek? Yani gol yiyecek de diye düşünüyorum. iki bir bir taraftan bir taraf alır diye düşünüyorum maçı. O yüzden de karşılıklı gol var ve üste yöneliyorum arkadaşlar. iki on oran daha güzel. Yani bir tarafı seçeceğime Ee, karşılıklı gol üst iki on oran riskli tercihim bu olur. Karşılıklı gol var da bir altmış altıdan e, ideal tercih olur diye düşünüyorum. iki üç golde bitme ihtimali yüksek. Roma maçları da böyle büyük maçlarda çok gollü geçmiyor ama e, yine de bu sene gerçekten iki tarafta gol yiyip atıyor. Hani maç iki ikide biterse o zaman üzülürüz iki üç gol almak yerine. E, karşılıklı gol var. İdeal ter- tercih. Karşılıklı gol var. Üstte bir tık riskli kuponlara değerlendirilebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Diyelim ve videonun sonuna gelelim. Bu arada size de bir Galatasaray Konyaspor maçı skoru sorayım arkadaşlar. Skor bilen bir arkadaşı da V I P canlı grubumuza alalım. Hemen bakayım kimler gelmiş, ne yorumlar yapılmış. Onlara da baktıktan sonra videoyu yavaş yavaş kapatalım. Şuradan açabilirsem tabii. Hemen canlı sohbet. Oo, on üç kişi izliyor. Gelmişken like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar önemli. Evet, yayın mı yoksa bant mı onu sormuştuk. Nedense ben alt olacağını düşünüyorum demiş. Ee, Milan maçı mı? Ha, evet. Sanmıyorum ya. Milan maçında alt olmayabilir. Ee, teşekkürler demiş Dijital T R. Eyvallah. Galatasaray oyunu ilk yarı barabara olur mu? Olur mu ilk yarı beraberlik demiş. Yani olabilir ama Galatasaray ilk yarılarda genelde gol atıyor arkadaşlar. Yani ilk yarıları çok baskılı oynayacaktır. Bence ilk yarıdan kopartmak isteyecektir ee, Okan Hoca. O yüzden ben ilk yarı beraberliği önermem Galatasaray maçını arkadaşlar. Ee, selamlar. Dün Ali Koç'un sözü, e, Ali Koç olduğu sürece Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacaklar demesi üzerine Fenerbahçe şampiyonluğunu kutlu olsun. Bizim gibi <laughs> Fenerlere Ali Koç'a inat şampiyon yapacaktır T F F ve M H K demiş. <laughs> Evet. Ali Koç'a inat Fenerbahçe şampiyon olabilir gerçekten. Yani Ali Koç istemiyorsa M H K yapabilir, olabilir. <laughs> Yarın İstanbul Fenerbahçe maçı iki buçuk üstü e, denenir mi demiş. Bence çok rahatlıkla denenir. İyi akşamlar dilerim. Şans bizimle olsun demiş Birol Kapti. Eyvallah kardeşim. Arda Güler ilk on birdeymiş demiş. Evet, bu akşam oynayacağını söylemişti dün Ancelotti. Bakarız yani şeyde, e, kupada. Cihan abi Real ilk yarı iki olur mu? bir kırk veriyor demiş. Yani Real Madrid ilk yarıdan iki atabilir ya. Yani çok zayıf bir takımla oynayacak. Arda da oynayacak. <clears throat> Galatasaray iki sıfır Konya demiş İlham Ahmedov. Ee, video bittikten sonra skor tahminlerinizi yazarsanız arkadaşlar daha net görebiliyorum. Aklınızda olsun. Ee, bir kırk veriyor. Onu sormuştuk. Fiorentina K G var. Fiorentina maçına hiç hayatta girmem ben ya. Yani benim kırmızı çizgilerimden bir tanesi, öyle söyleyeyim. <laughs> Ee, tekrar Galatasaray iki sıfır demiş. Evet. Alperen All Star olur mu sence? Ee, ve Houston akşam ne yapar demiş. Houston maçına bakmadım kimle oynuyorlar. Ama Al-, Alperen yani Türkiye'den alacağı oylarla olabilir. Yani öyle bir ihtimal var. Çünkü Türkiye'den takipçi çok. Ee, Alperen de bu sene bence çok iyi performans gösteriyor. Ee, bu akşam kimle oynuyorlar bilmiyorum. Bakayım Houston kimle oynuyormuş bu akşam. Ona göre. N B A kuponu atacağım şeye arkadaşlar. Benfica ikinci golü atıyor. Başlar başlamaz. Benfica maçında bir buçuk üstümüz vardı zaten. Kazanır diye vermiştim bir önceki videoda. Ee, Cuma günü maçları çok tersti gerçekten. Porto bir bir kaldı. Ee, karşı takım on kişi kalmasına rağmen. Ee, Beşiktaş ikinci golü atamadı. O da yazıklar olsun. <laughs> Gerçekten. Evet, pozisyonu yok neredeyse yani. Çok kötüydü. Ee, umarım Van Bronckhorst bu arada bence e, iyi işler yapabilir. Indiana Boston varmış. Boston Indiana'yı yener arkadaşlar. Bak şöyle hemen söyleyeyim. Washington New York maçı var. New York kazanır ve üst olur. New York handikaplı kazanır. Philadelphia Utah Jazz mücadelesi varmış. Philadelphia'da kadroya bakmak lazım. Dün yanılmıyorsam Embiid falan oynamadı. O yüzden e, Indiana, şey Philadelphia yenildi. Houston Milwaukee, artık Houston'ı da e, Milwaukee ile yani mesela iki yüz otuz sekiz buçuk e, üst demiş. Bence maç alt olur arkadaşlar. Houston maçı. E, Milwaukee'yi yenebilir mi? Sanmıyorum yani. Çok zorlanır diye düşünüyorum. E, Milwaukee'yi yenemeyebilir Houston. Ama e, yine de açıkçası alt olur diye düşünüyorum. Çok yüksekten açmışlar. Bu kadar sayı olacağını sanmıyorum maçta. Evet, bakayım. Evet, zaten o kadar maç varmış arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi skor tahminlerinizi video bittikten sonra yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta sonu olsun. Ee, umarım verdiğimiz maçlarda gelir. Gelmezse de gönül koymayın. Her şeyi de bilemiyoruz zaten. Bazen de olmuyor. Ne yapalım? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.